Merhaba arkadaşlar, ben Esra Arslan. Namık Kemal Üniversitesi Gıda Teknolojisi 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Namık Kemal Üniversitesi ana kampüsünde Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda yer almaktadır. Bölümümüzün amacı gıda üretim işlerinde beceriler oluşturmak, gıda bilimine bilgi kazandırmak, gıda işletmelerinde kritik kontrol noktalarının denetiminin önemini kavratmak, veri ve sonuçları okuyarak yorumlamayı öğretmektir. Bölümümüzde bitkisel yağ, tahıl, süt, et teknolojisi gibi dersler görmekteyiz. Bölümümüze lise ve denge okul mezunları yeterli YGS 1 puanı almaları halinde başvurabilmektedirler. Gıda teknikerleri gıda sanayinde, kamu kuruluşları ve özel kuruluşlarda, belediyeler ve il sağlık müdürlüklerinde ara teknik eleman olarak çalışabilmektedirler. Ön lisans programını başarıyla bitirenler, ÖSYM'nin düzenlemiş olduğu dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde gıda mühendisliği, beslenme ve diyetetik, bitki koruma, tarımsal biyoteknoloji, kimya, gıda teknolojisi bölümlerine geçiş yapabilmektedirler. Ben de lisans programımı gıda mühendisliği bölümünde tamamlamak istiyorum. Üniversitemizde sosyal yönden kendimizi geliştirebileceğimiz teknik geziler, seminerler, konferanslar düzenlenmektedir. Aynı zamanda öğrenci topluluklarına katılarak ve ücretsiz kurslara katılarak zamanımızı en iyi şekilde değerlendirebilir ve kendimizi geliştirebiliriz. Üniversitede okurken barınma, yemek ve ulaşım yönünden sıkıntı çekmedim. Bölümümüzün içinde kampüs kız yurdu, aynı zamanda Değirmenaltı mevkinde birçok apart bulunmaktadır. Yurtlar Kurumu da okulumuza çok yakındır. Bölümümüzün ileriye dönük kolay iş imkanı bulunabilen bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Laboratuvar çalışmalarına ilgi duyan, bilime ve araştırmaya ilgi duyan arkadaşlarımızı bu bölüme bekliyoruz. Gıdaların içerikleri ve bu içeriklerin elde yöntemleri bende merak uyandırdığı için bu bölümü seçmemi sağladı. Arkadaşlarıma her yönüyle hızla gelişmekte olan üniversitemizi tercih etmelerini öneririm. Arkadaşlar, eğer siz de kaliteli bir eğitim almak istiyorsanız Namık Kemal Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Gıda Teknolojisi bölümüne bekliyoruz.